Ne yapayım baba? 70 TL para kaldı cebimde. Siz demediniz mi günde açın diye? Ben de açıyorum işte. Yayın açtım. Bizim günlük hayatım böyle benim. Hep makara baba. Hep makara.
Nereden alacaksın?
Nereden alalım?
Şu karşıda varmış da.
Şuradan alın ya. Karşıdan.
Tamam.
Araba burada kalsa abi.
Kalsa şimdilik.
5 dakika alıp gelsek.
Sıkıntı yok. Sen bırak bana, sen işini hallet gel.
Tamam gel mi?
Ey tamam.
Gel gel. 50 metre hemen solda göreceğim.
Tamam abi, hemen geliyorsun. Oğlum burada her an bir ünlü kadın sanatçı çıkıyor, oyuncu çıkıyor karşımıza. Batu klipte yayın açsın. Olabilir, açabilir. Mef Şakir Paşalı. Şakir Paşalardan buralara oğlum. 10 yıl sonra bir kitap yazarım, hayatımın kitabını. 10 yıl sonra. Yaşarsak tabii, nasibimizde varsa. Hafsanur çıkarsa şey derim ona. Papatya alayım sana derim. <laughs> Ne diyeyim? Neresi Batu? Ha şurada. Okey. Sende var mı?
Evet.
Hallet, ben sana halledeyim. Ya bence de açmasın yani. Ben de açma taraftar değilim de. Ufak görüntüler atarım belki. <coughs> Abi yakışıklılık önemli değil. Önemli olan insanın kalbi yakışıklı olsun. Kalbi güzel olsun. Değişmesin. Kibir Allah'ın hasmıdır. Kibirlenmesin. Vallahi önemli olan bunlar. Ben var ya elimde olsa biraz ego yapsam babam benim var ya içimden geçen çok korkurum hala. Ay yok baba, biz babamızın oğluyuz. Nereden geldiğini unutmayacaksın. Rahmi gıdayı da bulacaksın. Ben Adana abi, Adanalıyım. Abi niye donuyor hiçbir bilgim yok ya. Ben bekleyeyim mi burada?
Tamam bir şey
Sigara al, sigaramız yok. Keke'yi de ara istersen, o da bana bir sigara falan söyledi. Yönetmenin sigarasını anlamadım.
Tamam.
He.
Çıkacağım.
Abi niye donuyor hiç bilmiyorum ya. Bu telefon abi ne yapayım, ne bu bana? Beni kandırıyorlar abi. Beni hep kandırıyorlar bu hayatta. Kendime dedim ki abi yayın için 15 Pro Max telefon alayım. Yayınım daha kaliteli olsun. Hala yayınlarımı iPhone 14'te açıyorum. Bu telefonla bir türlü yayın açam. Açtığımda hani siz diyorsunuz ya şey oluyor, ses gidiyor. İşte bu telefon yine o telefon. Lanet bir telefon. Ya beni kandırdılar ya bu telefon orijinal değil. Bana Dubai mal itelediler. Bebeksi Şehmuz yazdı. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Ne yazdı bana yine ya? Büşra teşekkür ederim. Abi benim günümü ben de merak ediyorum. Bana herkes diyor yayın aç gün içinde de ben öyle çok gün içinde yayınları sevmiyorum. Yani profesyonelce olsun iş çünkü benim için burası. 12.30'dayım, 2'de 2.30'da kapatıyorum. Ben Hülya Mizgin gibi her gün yani böyle gün içinde Hülya Mizgin konseptini yapsam var ya altımıza işeriz gülmekten. Hayatım hep bir makara çünkü hep bir komik. Nerede böyle tuhaf insanlar beni buluyor, ediyor. Yakamaz abi çok sağ ol. O sırada Redmi kullan. Kanki bana da yanlış anlama da bana da babam almadı ya. Bu şan, bu şöhret bize baba vermedi ya dostum. Yani biz 3 yıl önce çatımızdan su akıyordu bizim. Önemli olan o çatıdan akan suyu unutmamak işte. Onu böyle içmek. <laughs> Onu böyle içmek. Yine birinin çorabı kokuyor ama kimin bilmiyorum. Şey yapsam nasıl olur acaba? Böyle Serdar Ortaç'la Serdar abinin yanına gidip şey desem, abi çorabın kokuyor desem, videoya çeksem o ara. Ne acaba ne? <laughs> Çok gündem olur. <laughs> Yapma. Allah Allah. Ya bir de böyle bir tayfa var ya. Makaradan hiçbir zaman anlamıyor. Yapma. Yok yapacağım ben. Adamı kullanabilirim. Zzzz yapacağım Serdar abi. Oğlum ilk defa buluşmuyoruz ya Serdar abiyle, bu bizim 10. 15. görüşmemiz. Yani ekürüm benim ya. Klibe nasıl ikna ettin Serdar abi? Vallahi zaten bu süreç 1,5-2 ay sürdü. Daha önceden de yapılacak bir şeydi biliyorsun. Serdar abinin bir rahatsızlığı oldu en son dönemde. Size de hatta anlatayım o mevzuyu. Çekilmeyecekti normalde klip. Bu kadar şarkının bu kadar mükemmel olacağını hiç kimse düşünmedi bizim ekipte.
Şarkı çok mükemmel olunca şarkı bu arada çok değiştirdik. Çok değiştirdik. İçimize sindi, sinmedi. Poşet şarkısını yaptık. Serdar abiyle 2 defa stüdyoya girdik. Poşeti yaptık, olmadı. Ya ne yapsak, ne etsek? Ayrılmamı yaptık, olmadı. Sonra ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Allah işte. Bir şekil her şeyi yaptık. Sonra zaten bu klip çekilmeyecekti Serdar abinin rahatsızlığından dolayı. Ondan sonra ne oldu, ne bitti? Allah işte kalbimiz temizlerler ya. Bir de bugüne denk gelmesi ben çok şaşkınım. Çok şaşkınım abi. Geçen sene bugün Serdar abiyle ilk konsere çıkıyorum. Bir sene sonra Serdar abiyle klip yapıyor. Ya inanamazsın. Bana bir sene önce deseydin, deseler ki mesela bir sene sonra Serdar abiyle şarkın klibin var bugün falan filan deselerdi. Vallahi iki tokat çekerdim ona. Ama nasip dostum, herkes Allah gönlüne veriyor ya herkesin. Allah işte dostum. Allah'a inancı hiçbir zaman bırakmayacaksın abi. İşini güzel yapacaksın, efendiliğini bozmayacaksın. Kimseyle ilgili fesat düşünmeyeceksin, kimseyle ilgili yorum yapmayacaksın. Sadece önüne bakacaksın. Allah mutlaka bir kapı açıyor. Vallahi. Ben yaşantıları söylüyorum. Öyle sağdan soldan duyduklarımı hiçbir zaman beynimde yerleştiremem zaten. Yaşantılar her zaman beyinde kalır bir insanın. Batu niye gelmedi? Batu'yla küstüm. Batu'yla yollar ayırdı kardeşim. Bu saatten sonra işime gücüme bakacağım dedi. Ben de kardeş sen işine gücüne bak dedim. Berkay'ım sağ ol brom. Burada. <laughs> Batu biz seninle şey gibiyiz lan. Ben Sidim sen Mamut. <laughs> He? Oo, onlar benim yavrularım.
Efendim abi.
Sen de sev ama sevilme.
İçtik abi, çıktık ya. Biz çalışan sever gibi.
Oha yılın tespiti. Ya baba ben...
Roşan abi gibi davrandım gördün mü? <laughs> Zamanında söylesek de.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Ya yine İstanbul'un sıcağı iyi abi. Ben Adanalı olduğum için alışkınım. Adana mesela şu an perişan. Ve ben bayramı Adana'da nasıl atlatacağım? Kliması olan kızlar yazabilir. <laughs> Yarış ne olur sence? Bence büyük bir yarış olacak. Güzel imza atılacak. Böyle bir yarışın olması da çok güzel bir şey. Umarım yeneriz. Karşı taraf çok ciddi bir güçlü. Abi kolay gelsin. Ama bizim elimizde armut toplamıyor abi. Bizim bir namımız var. Her şeyin hayırlısı olsun. Abi çok teşekkürler. Sen de sev ama sevilme.
Oğlum üstünü niye açtın? Yanacağız lan.
Görüntü alacağız. Geçer mi?
Geçer geç.
Bu yol üstündeler değil mi?
Galiba bu yol üstündeler, arayacağım. Efendim?
Yalan ama git dedim sana.
Arayayım birazdan.
Bir daha da sevmedim senin kadar hayat. Senin eserin değil.
Abi bizi görünce yer durdur.
Düşüne. Önüme atla. Chat'i hiç görmüyorum şu an.
Görüyor musun bizi?
Chat'i hiç görmüyorum. Sıcaktan ekran simsiyah.
Peki o şeydeyiz, yatların oradayız işte. Ya bu konum siyah Vito mu?
Aynı derde yanmadım ki aşk.
Mercedes dörtlü yapmış. Geliyoruz abi otur.
Şu mu acaba? Yok.
İşte arabayı nereye koyacağız? Nasıl?
Ben çok heyecanlandım ya.
Aa gördüm siyah Mercedes. Arkasına duralım mı?
Kimin arabası lan o?
Oraya abi yer ama orası. Orası yer. Adamın yeri.
Nereye alalım?
Masa hemen şuraya bence alalım, hemen şey yapacağız. Zaten klip çekeceğiz. Abi boş yer var mı?
Yok diyor. Tutsana bir.
Kendimi de göremiyorum. Yandım, yandım. Oğlum diyor sağlı git, geri geri gitsene.
Bura kimin evi acaba?
Allah bilir ki.
Yayındayım abi bu arada.
<laughs> Sakin ol.
Çıkacağız abi, çıkacağız.
Gel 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 gel, tam kapatma, gel biraz. Arabı sok.
Gelin mi daha?
Klip çekeceğim abi. Kamera var yok.
Şunu bir alın.
Tamam.
Bir karşı bir alın.
Orası şunu mu?
Öyle mi?
Göstersene abi.
Hemen abi.
Abi abi. Abi sen ara, ben numaranı ben kontrol ediyorum. Sen ara.
Abi
Nasıl?
hepsini tanıyorum ben, sıkıntı yok.
Eyvallah. Abi bir 5 dakika bıraksan.
Ben seni anladım, hiç sıkıntı yok abi. İnan ki patron yukarıda.
Ne için? 2 dakika hareketli duracak. Ben dördü kapatacağım.
Hareketli şimdi kamerayı sabitleyeceğiz.
Ha?
Sadece o.
Abi 2 dakika müsaade et.
Abi bak yok, sıkıntı yok. İnan ki sıkıntı yok.
İki dakika yer yok. E tamam.
Ben şimdi mesela 5 dakika daha ya. Bu yüzden bak olur abi. Gördün mü? Sakin ya. Ama olsun bak şimdi gördün mü yani? Hiç sorun değil yani. Ben sizi ederim.
Şuraya mı diyorsun?
Oraya da bakır var, ben sizi dinliyorum.
Onu ben de aldım mı yok. Yine teke düşecek.
Yanaşırım olmadı bir şekil.
Yanlış hele bir bakayım. Abi içinden olmasın. Dolarmış bak.
Vay be abi. Sen tanıyorum lan, sen tanıyorsun. Ben tanıyorsan niye geldin yapıyorsun?
Sakin ol Melis.
Ya ayıp da abi. Ne olacak bu işte?
Roşan da diyor ki özel mikrini tapuyu göster.
Tabii.
Aman adam.
Tabii göster adama bile.
Adam da işi gücü bırakıp tapuyu getirecek sana.
Tabii.
<laughs> Adamın yalısı var burada, tapu getirecek.
Tabii. Ruşen abi gel hele.
Oğlum ne ses geliyor ya öyle?
<laughs>
Şeyden de. <laughs> Gel hele.
Ne oldu?
Adam sana işi gücü bırakıp tapuyu mu getirecek?
Adamın abi böyle.
<laughs>
Tabii göster.
Ya bu ne böyle gelmiş diyor ki.
Adam bu eve belki de 20 milyon dolar verdi.
Böyle abi tabii göster. Tabii.
Yok yok keke gelmiş diyor ki şey. Diyor bu yol diyorum onun mu? Diyor benim diyor. Diyor polisi arayacağım değil mi? Kontörüm yok.
<laughs> Bir de öyle de kontrolü. Üstü kapatalım mı kalsın mı, yandık ya.
Kapatma da bu araba niye bu kadar toz?
Ne yapalım?
Silelim bir şekil.
Siyah araba abi.
Zaten görünmez herhalde ya. Hele bir gelin bakalım.
Görünmez ya bir şey.
Batu kalsın orada 2 dakika. Su aldın mı?
Ver keke.
Arabayı stop edelim.
Su var.
Su var. Nerede su?
Su nerede? Su burada bir yerdeydi.
Batu sen 2 dakika burada bekle. Gel baba.
Abi yayında olduğumu biliyorlar mı? Küfür etmesinler de bari.
Yayını niye açtın ki?
Bir kapatacağım zaten, orada açmayacağım yatta.
Aç var.
Alles gut bra.
Abi şey geldi. Drone okey. Hep yayında dikkatli konuşalım.
Haber buram?
İyi, ne yapayım, senden ne haber?
Dur seni sormam lazım.
Arkadaşlar TikTok.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ben Mehmet Efe.
Şey Burak.
Ne haber dostum? İyi çok şükür, seni sorman nasıl gidiyor?
Ne yapalım, uğraşıyoruz ya.
Keyifler?
Güzel güzel.
İyi.
Askerlikle uğraşıyorum abi.
Niye?
Bedelli yapacağım.
Lan oğlum git askerliğini yap lan, bitir
Makyaja bir bak kız şey yapsın.
Yakın takip abi.
lan. <laughs>
Senin yok mu?
Ben de gideceğim 1 Ekim'de benim.
Bir yavaş gitsin ama.
Tamam.
Hazırlanınca ben de hazırlanırım.
Müziği arabada verse bence şeyinde Bluetooth'unda. Arabada orada okur kendilerine, olur mu?
Okuma yapmasın. Drone da okuma yapmasın. Drone
Yok yok drone.
Drone da çıkmaz ki.
yapılmaz ki. Anca trip alsak yeter bize.
Ha, tamam tamam okey o zaman. Tamam. Şey
Ama şey yapması lazım. Yani oradan bayağı böyle bir gelirken çekecek ya. Abi bu tarafı baz al yani, anladın mı? Bu taraf, gerçi bu tarafı da baz alabilirsin ama seni çok zorlar mı bu taraftan çekerken?
Şey yapabilirsin sen.
Nasılsın?
Takip.
Araba gidiyor arkaya doğru yani araba uzar ya, ben de arkaya doğru uzarım en kötü.
Çok teşekkürler. Nasıl gidiyor abla? İyisin?
Kaç
Süper olur.
Keyifler nasıl?
saniye bir şey lazım ki?
Demeyin ha.
<laughs> Keyifler nasıl? Gene bir klip, yine beraberiz.
Abi evin girişini alabiliriz.
İyisin.
Aynen. Bugün çalışmıyordum.
Yok şey dedim.
Ben de geldim böyle.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Araba gidiyor ya. Hani hazırlık
Nasıl gidiyor?
İyi.
İyisin.
arabanın üstüne yaklaşıp böyle
Sen nasıl gidiyor?
Vallahi aynı.
Şarkıyı dinledim.
geri giderken araba da uzasın, ben de
Çok
Güzel.
manzara vereyim.
güzel olmuş.
Dinle. Niye herkese dinletiyorsun?
Ya zaten benim telefonumdan açtı şarkıyı.
<laughs> Vallahi.
Benle birlikte dinledi. Allah aşkına.
Ona dinletiyorum baba.
<laughs> Beğendin mi? Güzel mi?
Tabii ki.
Güzel oldu, güzel oldu.
baba yanında duracak.
Tamam.
Güzel olmuş ya Serdar Ortaç'la.
Evet, tamam mı? Arkadaşımız yanlış gözle bakma, seni vururum.
Olur, merhaba. Ben Mehmet Efe. <laughs>
Yanlış gözle bakma seni vururum.
Seni var ya öldürürüm. Bütün herkes de düşsün.
Ne bir saçın güzel olmuş böyle.
Ya sen bana kıvırcık dedin de ben sevmiyorum ki
Şey yapacağız mı? Ha, çıkarıyor mu? Bir şey yapıyor mu?
Baba ama yakışır sana ya.
kıvırcık. Yok bu bana, bu efendi tıraşı, anladın.
Kötü olmazdı, anladın mı? Efendim.
Sapık tıraşı diyor.
Keyif, sapık tıraşı. <laughs>
Ya var ya güvenlikçi öldürecektim biraz önce.
Ya güvenlikçi de güvenlik <laughs> tavrı göster.
Biz de 9'unda sözleniyoruz. İnşallah gelirsiniz.
Nereye?
Abi ben işteyim ya.
Müsaitseniz. Teknede.
Bu 9 Haziran mı? 9 Haziran mı?
Ne yapacaksın?
Sözleniyoruz.
Yemin et.
Temmuz mu Haziran mı?
İşte bu önümüzdeki 4
Alo.
Oğlum işteyiz ya.
La gelsin.
Vardım ben şu an çekim yerindeyim. Tamam. Sana konum atayım. Tamam. Ne yaptın mı? Abi. Ya da dur ben sana direkt aldığım yere atayım ya, aynı yer zaten. Tamam hadi öptüm abla. Hadi bak. Görev geldi arkadaşlar. Gatlar final değil. Artık gatları ben şey yapıyorum. Aga benim elim ayağım birbirine dolaşıyor. Ben yayını kapatayım. Bir şekil açarlar, bir şey olur. Sizleri çok seviyorum. Şans dileyin yeter. Şimdi bir drone görüntüsü alacağız. O yüzden telefonumun şarjı da yok. Ekranı da hiç görmüyorum. Hiç görmüyorum. Sıcaktan simsiyah oldu. Klipte yanımda kız da oynuyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi öpüyorum abi. Bay bay.
Ne yapacağız lan?